Ee, yakın ahbaplarımızdan birine iki bin on beş yılında ev alabilmesi için döviz bazında borç verdim. Bu şahıs bir miktar ödedikten sonra borcunu ödemedi. Fakat bu arada kredi çekip araba aldı. Bu paranın zekatını nasıl verebilirim? Tamamını hesaplanan, e, hesaplamam lazım. Bana bir yol gösterir misiniz diye sormuşlar.
Tam soruyu anlamadım ama yani bir borç vermiş karşı tarafa, döviz olarak borç vermiş, karşı taraf bu borcu ödememiş.
Evet, döviz bazında vermiş hocam bunu. Belli bir miktar ödemiş, geri kalanı ödememiş. Ama sonra gitmiş kendisine araba falan da almış.
Ya o pek problem değildir. Burada aslında alacağı olan rakam bellidir.
Hani ödeyemedi, ödemedi şeyine giriyor.
<coughs> Anladım.
Onu sormak istiyorum.
Ee, bu ama alacağını e, düşürmüyor. Karşı taraf da bunu inkar etmiyor.
Evet.
Dolayısıyla bu alacağı zekat vardır.
Evet.
E, dilerse tahsil ettiği zaman geriye dönük hepsinin zekatını verir. Ama yok e, ben şu anda imkanım var, zekat verebiliyorum derse her sene o alacağın ne kadar kalmışsa, kaç döviz kalmışsa ki döviz bazında verdiğini söylüyor, onu döviz üzerinden yüzde iki buçuk olarak zekatını hesap eder verir.
Hmm.
Ama yok benim imkanım yok, ben o parayı alırsam zekatımı veririm diyorsa da o zaman e, kaç sene sonra onu tahsil ettiğinde ne kadar geçmiş? Örneğin beş sene geçmiş. beş senelik zekatı hesap eder verir. Tabii bunu hesap ederken aynı paranın iki kere zekatını vermeme adına düşüre düşüre verir. Yani beş, birinci sene işte yüzde iki buçuğunu çıkardıktan sonra onu kenara koyup kalanın yüzde iki buçuğu ikinci sene, çıkanın kalanın yüzde iki buçuğu üçüncü sene, üçüncü sene şeklinde hesap eder.
Evet. Hı hı.
Geriye dönük beş altı kaç sene geçmişse bunların hepsini döviz bazında verir ve böylece zekatını ödemiş olur.
Hı hı. Evet hocam.